Planlanması gerekiyor, bütüncül koordine edilmesi gerekiyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de burada çok ana aktörlerden biri aslında en başında. Bugün biraz daha yapı stoğunu konuşacağız. Bu oturumda deprem...
Teşekkür ediyorum. Öncelikle İPA'yı ve Marmara Belediyeler Birliği'ni tebrik ediyorum böyle bir organizasyon yaptığı için. Çünkü bunlar çok kıymetli, yaptıklarımızı ve yapabileceklerimizi anlatmak açısından çok önemsiyorum. Davet ettikleri için de.
Afetler anında çok daha önemli noktaya gelen konular var.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle programı düzenleyen ve programa katılan herkese ayrı ayrı teşekkür etmek gerekiyor. Tüm koşullara rağmen İstanbul sıcağında bugün bir aradayız. Ve iyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Ben biraz size sosyal hizmetler, sosyal deprem nasıl ele alınmalı? Çünkü aslında Ali Bey de sunumunda çok önemli referanslar verdi. Sabah Buğra Başkan da aynı şekilde sunumunda sosyal politikalar konusunun Sulukule örneğinden nasıl birbirinden ayrıldığında anlamsız bir veri ortaya çıktığını, anlamsız projeler ortaya çıktığını ortaya koydu. Ama biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı olarak özellikle hiçbir modelde, insanın güçlendirilmediği bir modelde böyle bir afet modeli oluşursa cevap verme, önceliklendirme ya da lojistik yönetimi anlamında da çok farklı bir noktaya gidilir diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sunumu yansıtabilir miyiz? Öncelikle 17 Ağustos bizim dairemiz üstlendik bunun koordinasyonunu. Diğer iştirak şirketlerimiz İSKİ, İGDAŞ, KİPTAŞ, İmar AŞ ve İPA'nın da içinde olduğu bir yapıyla seferberlik ve işbirliği ruhu geliştirildi. Aslında İstanbul Avrupa yakasının kuzeyinde bulunan Sultangazi Başakşehir hattında.
Ana fonksiyonu Büyükşehir Belediye'mizin üzerine düşen İRAP'taki eylemleri, il risk azaltma planındaki eylemlerinin takibini gerçekleştirecek. Afet Koordinasyon Şube...
Teşekkür ederim. Sunumu yansıtabilir miyiz? Öncelikle 17 Ağustos ve
Çok önemli. Şu anda 1305 eylem var şehrimizi ilgilendiren. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin de sorumluluğunda 64 eylem üzerimizde şu anda bulunmakta. Biz bu eylemleri takibini ve ilgili birimlerimizle koordinasyonunu sağlıyoruz. Aslında tabloda bizi sevindiren durum, eylemler şu anda 10 yıllık bir periyoda yayılmış durumda. Normalde 2032 yılına kadar dağılan eylemler var. Fakat biz bunları 5 artı 5 yıl şeklinde değerlendiriyoruz. Ve 2027 yılına kadar olan eylemlere baktığımızda biz bu eylemlerin dörtte üçünü tamamlamış durumdayız. Ve şu anda da yeni eylemler için il risk azaltma planında farklı uygulamaları da devreye almak üzere Başvurularımız da olacak. Tabii aslında karneye bakacak olursak yine